Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Az önce sesi kapatmışım. Özür dilerim. Video çektim ama sesi kapatmışım. Özür dilerim sizden. Neyse arkadaşlar. Hangi oyuna girelim bence? Bence arkadaşlar. Bence siz şunu diyorsunuz herhalde, değil mi? Tamam, ben girdim bile. Yani umarım büyükleri öldüremem. Çünkü büyükler benden kaslı. Yani inşallah. Oh. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Çok ses geldi ya. Nasıl öldürdü beni? Neyse. Kastı yapayım kendimi. Bu ne? Aman! <laughs> Böyle bir tokat manyağı yaparım. Ölürsün he. Ananı! Bunlar çok güçlü abi. Oyunun devi olmalıyım. Ya abi ya. Beni öldürüyor bunlar. Küçük veletler nasıl öldürüyor? Ki anlamıyorum. Rabbit çekmek istiyorum ben abi. Rabbit, rabbit. Ya kas. Arkadaşlar bu oyuna gelince rabbit çekin ki güçlü olun. Arkadaşlar Türklü olanlar bak kafamda. Arkadaşlar göremeyenler Türk bayrağı var şurada bakın. Türk bayrağı. Gördünüz mü? Kafama Türk bayrağı taktım. Ya abi ya. Güçleneceğim ben. Ya ananı. Ya vurmayın bana ya. Arkadaşlar. Ya şu niye bakın ya? <laughs> Ay. Buraya abiler, buraya minikler nasıl geliyor? Anlamıyorum. Birazcık kas çekeceğim derken çok minik. Ben herhalde şuna gidebilirim. Yok. Heh. Allah adam adam. Şuna oturmak istiyorum ben. Heh. Su zayıf. Zayıfım. Ya orada koştuğum için zayıfım. <clears throat> Ne geliyor küçük küçük evet. İnşallah üzerime yürümez. Ah, yürümedi. Bu arkadaşlar Rabbit'li. Rabbit çekmiş bu. Ya ne olur Rabbit yapayım. Ha, oluyor. Vuruyor bir sürü kişi. Fırladım. <laughs> Aman. Vaa. Oy. <laughs> Şu dağın tepesine çıkmaya çalışıyorum. Ha. Şu dağın tepesine hatta. Ha. Burada artık çalışabilirim. İnşallah beni görmezler. Şu anda arkadaşlar şu dibimde. Şuraya bir dolap geldi. Çok. <clears throat> Umarım düşmeyeyim derken düşüyordum.
Umarım beni burada bulmazlar. Uf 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 uf. Şu yere bak, burada beni kimse bulamaz. Evet arkadaşlar, bu kadar kas yeter mi? Sıkıldım ya da yeter yeter. Rabbit dolu yere de geldi. La, ne olur. Şu rabbit dolu mu? Ya. Şu kızı gıcık oluyorum ya. Hı, aynı anda yaptık. Arkadaşlar aynı anda. Şey beni şu dövmesin. No, en büyüğü geldi. Ya şu vurmasın bana. Sıkılıyorum ha. Gidiyorum lan ben buradan. Lan gitmeyeyim. Kim lan en başa atacak beni? Hayır hayır hayır. Atmasın var mı? Burada yine gıcıklar gelmiş. Yani inşallah rabbit yapabilirim. Uf, yapamıyorum yok. Şu petlere bak, çok pahalı. 100 kilo bak, çok pahalı. Ya aşağı mı gidiyor yukarı mı? Ya. <coughs> Herhalde pet alamayacağız. Nasıl çıkalım? Arkadaşlar, bu oyundan sıkıldıysanız çıkalım istiyorsanız. Kapat.